Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 6. sınıflar için 2. dönem 2. İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Sınavlarınıza hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa soruları çözmeye başlıyoruz. İlk soruda Emma, Liam, Sophie ve Omar konuşuyor. Konuşmaları okuyup boşlukları birlikte dolduracağız. I love the Hall of Mirrors. Ben aynalı odayı seviyorum. It is so funny. O çok eğlenceli. But I don't like the wave swinger. Dönen salıncağı sevmiyorum çünkü o korkutucu. Daha sonra Liam konuşuyor. The bumper cars are fun and crazy. Çarpışan arabalar eğlenceli ve çılgınca. But I think the carousel is dull. Ama bence atlı karınca sıkıcı. I prefer the roller coaster. Ben hız trenini tercih ediyorum çünkü o eğlenceli. Daha sonra Sophie konuşuyor. I think the Ferris wheel is more boring than the ghost train. Bence dönme dolap hayalet treninden daha sıkıcı. My favorite is carousel. Benim en sevdiğim atlı karınca. O renkli ve dinlendirici. Ve son olarak Omar konuşuyor. I love the ghost train. Ben korku trenini seviyorum. It is scary and exciting. O korkutucu ve heyecan verici. Ama ben aynalı koridoru sevmiyorum çünkü benim orada başım dönüyor. Konuşmaları okuduk, şimdi boşlukları birlikte dolduracağız. Emma thinks, Emma şunun ürkütücü olduğunu düşünüyor. Ürkütücü olarak düşündüğü şey wave swinger, dönen salıncaktır. Sophie thinks, Sophie şunun korku treninden daha sıkıcı olduğunu düşünüyor. Daha sıkıcı olan şey Ferris wheel, dönme dolaptır. Liam ve Omar şu konuda birlikte aynı fikirdeler. Çünkü ikisi de diyor ondan eğleniyor. İkisinin eğlendiği şey roller coaster'dır. Omar şunu sevmiyor çünkü onun başı dönüyor. Omar'ın sevmediği şey Hall of Mirror yani aynalı odadır. Liam şundan nefret ediyor. Liam'ın sevmediği şey carousel yani atlı karıncadır. Emma ve Sophie ikisi de şunu seviyor. İkisinin sevdiği ise atlı karıncadır. Carousel yazacağız. Dönme dolaptaki eşyalar ve ünitede bulunan sıfatlarla ilgili bir soru mutlaka gelecek. Bu yüzden uygulamayı kullanarak bol bol test çözmeyi ihmal etmeyin. İkinci soruda Liam'ın Emma'ya yazdığı bir postkart var. Bunu okuyacağız, soruları birlikte cevaplayacağız. Hi Emma, merhaba Emma. I am on holiday in Antalya with my family. Ben ailemle birlikte Antalya'dayım. We are staying at the hotel near the beach. Biz kumsalın yanında bir otelde kalıyoruz. The weather is warm and sunny. Hava ılık ve güneşli. Yesterday I went on the yacht tour and took lots of photos. Dün ben yat turuna gittim ve çok fazla fotoğraf çekindim. Today I am going to visit an ancient city and then go shopping at the local market.
Bugün ben tarihi bir şehri ziyarete gidip daha sonra yerel marketlerden alışveriş yapacağım. I love this place. Ben bu yeri sevdim. Yakında görüşürüz. Sevgilerimle Liam. Verilen postkartı okuduk. O halde soruları artık cevaplayabiliriz. Bu tarz soruları cevaplarken sorunun sizden ne istediğini bilmeniz çok önemli. Mesela A'daki where soru ekini bilmeniz gerekiyor. Where nerede demek. Tatil boyunca Liam nerede kaldı? Kumsalın yanında bir otelde kalmıştı. Doğru cevap, he is staying at a hotel near the beach. What is the weather like in Antalya? Antalya'da hava nasıl? Antalya'da hava warm and sunny, ılık ve güneşlidir. Üçüncü soruda ise what activities did Liam do on holiday? Liam tatil boyunca hangi aktiviteleri yaptı? Yat turuna katılıp fotoğraf çekindi, ardından tarihi şehri ziyaret ettikten sonra local yani yerel marketlerden alışveriş yaptı. He went on the yacht tour, took lots of photos and going to the visit an ancient city and go shopping at a local market. Does Liam like his holiday? Liam tatilini sevdi mi? Antalya'yı çok sevmişti. Kısacası yes, he does demeliyiz. Tatil ünitesi de sınavda çıkacak önemli konulardan bir tanesiydi. Bunu da tekrar ettiğimize göre bir sonraki soruya geçebiliriz. 8. ünitedeki önemli konulardan bir tanesi yer yön bildiren kelimeler. Peki bu kelimeler nelerdi? Mesela on üstünde demekti. In içinde, behind arkasında. Bu kelimeler bir eşyanın, bir nesnenin ya da birinin yerini bildiren kelimelerdir. Bunlarla ilgili bir soru mutlaka sınavınızda olacak. Yan tarafta verilen resme bakarak boşlukları birlikte dolduracağız. Birinci soruda the laptop is the desk. Laptop yani dizüstü bilgisayar masanın üstündedir. Gördüğünüz gibi camın kenarında masanın üstünde. O halde üstünde kelimesi olan on yazacağız. The cat is the bed. Kedi yatağın üstündedir. On yazacağız. Tablet, kedi. Tablet kedinin şurasında yatağın üstündedir. Tablet kedinin bitişiğindedir. Next to yazacağız. Köpek yatağın neresinde? Önündedir. In front of yazacağız. Okul çantası yatağın ve iki tane kitabın arasındadır. Arasında between demektir. Küçük bitki sehpanın üstündedir. Köpeğin yanındadır. Sehpanın üstünde olduğu için on yazacağız. Sandalye masanın önündedir. In front of yazacağız. Bu kelimeleri de tekrar edip hatırladığımıza göre sıradaki soru geliyor. Şimdiki soruda Lily ve Noah konuşuyor. Verilen konuşmaları okuyup boşlukları önce should ve shouldn't yapılarıyla ardından verilen kelimelerle dolduracağız. Kelimeleri hatırlayalım. Pick up, ayrıştırmak, ayırmak. Waste, boşa harcamak. Harm, zarar vermek. Reuse, tekrar kullanmak. Throw, atmak. Go, gitmek. Damage, zarar vermek demektir. Bu kelimelerden bir tanesi ekstra olarak verilmiş.
Lily konuşuyor. Our environment is getting worse day by day. Bizim çevremiz gün geçtikçe daha kötü oluyor. Noah cevap veriyor. Evet biliyorum. İnsanlar yerlere çöp atmamalı. Yapmamaları gerekiyor. Shouldn't kullandıktan sonra çöp atmak kelimesi olan throw ifadesini kullanacağız. Throw rubbish çöp atmak demektir. Lily de cevap veriyor. Evet, onlar denizlere ve nehirlere zarar vermemeli. Shouldn't damage kullanacağız. Noah cevap veriyor. Biz plastik çantaları ve şişeleri yenisini almak yerine tekrardan kullanmalıyız. Should reuse yazacağız. Tekrardan kullanmak reuse demektir. Lily de cevap veriyor. Sen haklısın ve çöpleri doğru kutulara ayrıştırmamız, yerleştirmemiz gerekiyor. Should pick up yazacağız. Noah cevap veriyor. Kesinlikle diyor. Ayrıca elektriği ve suyu boşa kullanmamamız gerekiyor. Shouldn't waste yazacağız. Lily de elbette ve tabii ki hayvanlara zarar vermemeli, ağaçları kesmemeliyiz. Shouldn't harm yazacağız. Geriye kalan kullanılmayan fiil go gitmek fiilidir. Çevreyle ilgili kelimeler, çevre kirliliği oldukça önemli. Bu yüzden bu kelimeleri should ve shouldn't yapısını tekrar etmeyi unutmayın. Şimdiki soruda Rosie Kapadokya tatili hakkında konuşacak. Verilen konuşmayı okuyup boşlukları dolduracağız. Hi, my name is Rosie. Merhaba, benim adım Rosie. Last summer, geçen yaz tatilinde I went to Cappadocia, Nevşehir. Ben Kapadokya, Nevşehir'e gittim. It was a fantastic place. O harika bir yerdi. I stayed in an authentic hotel. Otantik bir otelde kaldık. It was full of traditional furniture. Çok fazla geleneksel mobilya vardı. I visited fairy chimneys there. Ben orada peri bacalarını ziyaret ettim. Ayrıca uçan hava balonuna bindim. It was fascinating. O büyüleyiciydi. Verilen konuşmayı okuduk. İlk soruda Where did Rosie go last summer diyor. Rosie geçen yaz tatilinde nereye gitti? O Kapadokya, Nevşehir'e gidiyor. She went to Cappadocia, Nevşehir. When did Rosie go there? Oraya ne zaman gitti? When ne zaman diye sorar. Last summer, geçen yaz tatilinde. Bu soru kolaydı. Eminim hepiniz rahatlıkla çözdünüz. O halde bir sonraki soru geliyor. Verilen kelimelere uygun olan resimleri bulup birbirleriyle eşleştireceğiz. Magazine dergi, newspaper gazete, dictionary sözlük, e-book online kitap, library kütüphane, encyclopedia ansiklopedi, bookshelf raf, novel roman demektir. Birinci resimde gazete vardır. Newspaper. Online kitap, e-book, kütüphane, library, sözlük, dictionary, roman, novel, kitap rafı, bookshelf, ansiklopedi, encyclopedia ve en son olarak dergi, magazine.
Bu kolay bir soruydu. Eminim hepiniz rahatlıkla çözdünüz. O halde bir sonraki soru geliyor. Tarihleri yazılışlarıyla eşleştireceğiz. Birinci soruda 21st of April 1913 diyor. Bunun cevabı D'dedir. 4. ayın 21'i 1993. İkinci soruda 14th of March 1879. Bunun cevabı ise A'dadır. 3. ayın 14'ü 1879. Üçüncü soruda 24th of June 1987. Bunun doğru cevabı C'dedir. 6. ayın 24'ü 1987. 29th of August 2000. Bunun doğru cevabı ise E'dedir. 8. ayın 29'u 2000. I was born on 18th of July 1983. Bunun doğru cevabı ise B'dedir. 7. ayın 18'i 1983. Verilen soruları cevaplarıyla eşleştireceğiz. Where were you last summer? Sen geçen yaz tatilinde neredeydin? Cevap olarak bir yerden bahsetmesi gerekiyor. Doğru cevap E'dedir. I was in Antalya. Ben Antalya'daydım. Did you travel by train? Sen trenle mi seyahat ettin? Cevabı evet ya da hayır olmalı çünkü did ile soruyor. Doğru cevap D'dedir. What did you do there? Orada ne yaptın? Burada yaptığı aktivitelerden bahsedecek. Doğru cevap Bursa. I visited historical places. Where did you stay? Nerede kaldın? Where nerede diye sorar. Doğru cevap A'da. 5 yıldızlı otelde kaldım. How was the weather? Hava nasıldı? Hava durumu Antalya'da sıcak ve güneşliydi. Doğru cevap C şıkkında. Verilen boşlukları should ve shouldn't yapılarıyla dolduracağız. Should, yapmalısın anlamına gelir, cümlelere melimalı anlamı katar. Karşıdaki insana öğüt ve nasihat verirken kullanılır. Bunu yapmalısın, yapman senin için iyi olur. Shouldn't, yapmamalısın demektir. Yapmaman senin açından iyi olur, yapmamalıyız gibi anlamlara gelir. Birinci soru. Boşluktan sonra throw the rubbish on the ground. Yere çöp atmamamız gerekiyor. Doğru cevap shouldn't. İkinci soruda unplug the electrical devices. Elektrik eşyalarının fişini çekmek. Kullanmadığımızda bunu yapmamız gerekiyor. Should kullanacağız. Üçüncü de boşluktan sonra eco-friendly products, çevre dostu ürünler diyor. Bunları kullanmamız gerekiyor. Should yazacağız. Cut down the trees, ağaçları kesmek demektir. Bunları kesmememiz gerekiyor. Shouldn't kullanacağız. Harm the animals, hayvanlara zarar vermek demektir. Zarar vermemeliyiz. O yüzden shouldn't kullanacağız. Save our planet, gezegenimizi korumak demektir. Bunu yapmamız gerekiyor. Should kullanacağız.
Boşluktan sonra use public transportation, toplu taşıma aracı kullanmak diyor. Bunu yapmalıyız. Should kullanacağız. Waste water, suyu boşa harcamak demektir. Suyu boşa harcamamalıyız. Shouldn't kullanacağız. Turn off the lights, ışıkları kapatmak demektir. Işıkları kapatmamız gerekiyor. Should kullanacağız. Pollute the air, havayı kirletmek demektir. Havayı kirletmemeliyiz. Shouldn't kullanacağız. Should ve shouldn't yapısı oldukça önemli. Mutlaka sınavınızda bununla ilgili bir soru gelecek. O yüzden bu konuyu tekrar edip soru çözmeyi ihmal etmeyin. Verilen aktiviteleri resimlerle eşleştireceğiz. Birinci resimde bulunan aktivite E'dedir. Meyve toplamak. İkinci resimdeki kişi yüzüyor. Swimming A'dadır. Yelken sporu sailing demektir. B'dedir. Kayak yapmak skiing anlamına gelir. D'dedir. Kardan adam yapmak making a snowman C'dedir. Kartopu oynamak playing snowball F'dedir. Ve son olarak watering flowers çiçekleri sulamak demektir. O da G'dedir. Tatilde yapılan aktiviteleri tekrar ederek sınava girerseniz eminim çok rahat bir şekilde sınavınızı atlatabilirsiniz. Büyük ihtimalle sınavınızda böyle bir soru gelecek. In içinde, in front of önünde, under altında, on üstünde, behind arkasında, near yakınında, between arasında demektir. Yer yön bildiren bu kelimeleri boşluklara uygun şekilde dolduracağız. The cat is the box. Kedi kutunun içinde, in yazacağız. Kedi kutunun arkasında behind yazacağız. Kedi kutunun altında under yazacağız. Sonraki resimde kedi kutunun üstünde on yazacağız. Bir sonraki resimde kedi kutunun önünde in front of yazacağız. Kedi, köpek ve tavşanın arasında between yazacağız. Ve son olarak kedi kutunun yanında near yazacağız. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Should ve shouldn't ifadeleri önemli olduğu için bu konuyla ilgili bir tane daha soru çözelim. You shouldn't cut down trees. Ağaçları kesmemen gerekiyor. You should use less water and energy. Daha az enerji ve su kullanmalıyız. You should recycle. Geri dönüştürme yapmalıyız. You shouldn't yerlere çöp atmamalıyız. Şimdiki soruda verilen fiillerin ikinci hallerini yani geçmiş zaman hallerini yazacağız. Children milk at the breakfast yesterday morning. Çocuklar dün kahvaltıda süt içtiler. Drink içmek demektir. İkinci hali drunk diye yazılır. Ben geçen yaz Paris'e gittim. Go gitmek demektir. İkinci hali went diye yazılır. Hakan gitar çalıyor. Play fiili düzenli bir fiildir. Sonuna e ve d ekleyerek bunu geçmiş zamanda kullanabiliriz. 2 gün önce bir hırsız benim çantamı çaldı. Steal çalmak demektir. İkinci hali stole diye yazılır. Ben dün sabah arkadaşlarımla yüzdüm. Swim yüzmek demektir. İkinci hali swam diye yazılır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden başarılar.